Merhaba dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün çiftlikteyiz. Yağmur yağıyor. Benim çakma yağmurluğumla. Beyazım, kuzum, bebişim. Sıkıldın mı sen burada? Hadi seni bırakayım da sen biraz dışarıya doğru dolaş. Hadi bakayım. Ya işte en büyük sıkıntımız bu. Hayır, bu benim yağmurluğum. Lütfen, lütfen. Ya da o da oynamak istiyor, özlüyor. Her zaman. Hadi gidelim, hadi gidelim. Enerjik, şimdi güzel bir yemeğine. Az. Hadi bakalım. Hayır. Lütfen ama. Ya o da sıkılıyor. Sıkıldığı için de benimle oynamak istiyor. Gel, gel oğlum gel. Ve güvercinlerimizin içerisinde kırgınlık yaşayanlar var. Onları bir tedavi edeceğiz. Ama yapacağımız tedaviyi ilk kez bu videoda yayınlayacağız. Hadi oğlum sana bir yemeğini hazırlayayım. Ondan sonra bakarız duruma. Biz yapmış olduğumuz çorbayı biraz soğutalım diyoruz. Ama bizim dana koca kelle, Hameş Ajans kardeşim görüyorsun. Benim koca kelle yemeğini beklerken aynı zamanda şöyle soğumasını bekliyorum. Güzel bir çorbasını yaptım. Seni seni dana seni. Eğer bunu alırsa yandık. Seni dana seni. Bakın gördüğünüz gibi boyu görüyorsunuz. Kafayı görüyorsunuz. Kutup ayısı karaya, pardon, kutup ayısı güneye indi diyebiliriz aslında. Bu arada arkadaşlar mucizevi ilacı birlikte biraz sonra paylaşacağız, yapacağız aldığım bilgilere ve direktiflere göre. Hadi bakalım. Şimdi bu kadar yağmurun içerisinde şimdi gidelim, kuşlarımızı kontrol edelim. Onlara mucizevi ilacımızı, özellikle bu Yasin kardeşimiz var. Kuşçu Reis Trabzon'dan Yasin kardeşimizin tavsiye ettiği ilacı da yapalım. Ondan sonra rahatsız olan kuşlarımıza uygulayalım. Bu arada kahvemizi de yudumlayalım. Bu yağmurun altında kahve içmek de güzel bir şeymiş. Bizim tosunumuz da yemeğini yesin. Hadi mamanı ye. Ben şimdi biraz kuşlarla ilgileneyim, tamam mı? Rahat bırak bizi. Ona göre. Yani şimdi normalde hiç yemeği bırakmaması lazım. Aç olması lazım. Sağ olsun beni gördüğü an yemeği de bırakıyor. Direkt bana doğru yaklaşmaya çalışıyor. Ben de ister istemez incitmek istemiyorum ama bakın yine sular, seller. Bu ileride gördüğünüz mucur var ya. Bu mucurla ilgili biraz sıkıntı oldu. Neden diyeceksiniz? Kamyon battı. Bu kamyonun battığı yerlerde zaten yağmurdan dolayı bayağı bir suyla doldu. Yağmur suları doldurdu. Nasıl mı battı? Yağmurdan, çamurdan, selden korunmak için bana söylemiş olduğunuz bu mucur vardı ya, mucur yerine ben curuf aldım bir kamyon. Onu getirdi bizim Akif. Hele bir bakalım inşallah Cürufumuzla bu yağmur ve su baskınının önüne geçeriz. Delikanlılar geldi. Gel kardeş.
Merhaba hocam. Videoya devam.
Aleykümselam. Tabii ki.
İzleniyorsunuz hocam.
Eyvallah, eyvallah. Gel.
Merhaba hocam. Aç.
Evet arkadaşlar, görün bakalım. Biz kamyonu batırdık. Yağmurun en güzel tarafı buraya böyle gördüğünüz gibi böyle çamuru, balçık çamuru hesap edemedik. Kamyon battı. Şimdi de kepçe çağırdık. Bayağı bir battı. Çıkar mı sizce? Bilmiyorum arkadaşlar, dostlar. Şimdi biz kuşlarımıza bir bakalım. Bu geçen gün gelen postamıza bakalım. Kurum biraz sıkıntı yaşayan kuşumuz vardı. Onun için bir şeyler yapacağız dedik ama bir sıkıntı var arkadaşlar. Dibini beton dökelim derken sanırım köstebek buraya, köstebek görüyorsunuz. Köstebek buraya yer yapmış. Allah Allah, şansa bak. İyi bir şey mi kötü bir şey mi anlamadım ki. Bu kümesin içinde köstebek. Allah Allah. Postacı Yasin Reis gel. Birlikte bakalım. Aktardan birazcık kına aldık. Bildiğimiz kına. El yapımı sirke. Ne yapacağım? Çocuk gibi oynayacağım. Şöyle yapalım. Burayı çekersen sirkeyi damlatacağım. Harç yapar gibi. Hani böyle oyun hamuru falan diyorlar da. Bir şey yapayım. Sanırım biraz fazla koyduk. Bunun oyun hamurundan ziyade başka bir şeye benzedi bu ya. Kına suyunu çok mu koyduk acaba? Ama dur ya, şöyle bir ana bir şey unuttum ben. Eldiven takmayı unuttum. Ama olsun ya. Elimi yıkamıştım ama artık bakacağız. Hemen elimi yıkayayım mı? Şey yapalım. Eyvah eyvah. Neyse. Oyun hamuru işine dönmeye başlayacağız şimdi. Ama ben şu elimi yıkayayım ya. Yoksa burada bir şey yıkamazsam elim kırmızılaşır değil mi? Ben şimdi şu parmakla şunu iyice oyun hamuru denilen olaya çevireyim. İyice yedire yedire macun işine çevirelim. Oo, şaka maka oluyor gibi ha. Şöyle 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 şöyle. Evet. Yasin kardeşim, Trabzon'dan sana buradan selam gönderiyorum ve teşekkür ediyorum. Birazcık sert oldu gibi. Yok, sert olmadı. Oyun hamuru oldu. Ben ne yapacağım? Bunu top top ayarlayacağım. Ardından kurumaya yüz tutmuş ya da hastalık başlangıcı olan kuşlara bir şey tanesi kadar, ne derler ona? Bir nohut tanesi kadar vereceğim. Ondan sonra bakalım. Umarım iyileşir. Ama ben bu eldivenle yapamıyorum ya. Şöyle klasik yöntemle.
Şöyle bunu çok fazla galiba. Nohut tanesi kadar. Sanki birazcık daha sertleşmesi lazım. Biraz daha mı kına katsam? Olabilir. Biraz daha kına katarak onu iyice sertleştireyim. Şöyle yapalım. Küçücük küçücük nohut tanesi kadar gülle gibi şöyle şuraya bırakalım kurumaya. Buradan alıp alıp, çünkü öbür türlü elimize çok ciddi yapışıyor. Yapıştığı için de kullanamıyoruz. Tamam. Dostlar, biraz porsiyonları küçülttük. Doz aşımına gel olmasın diye böyle bir deneme yapacağız. İki tane kuşumuz için şu sağdaki soldaki çevre kirliliğine fazla dikkat etmeyin. Sonra şimdi farmakolojik yapıya göre bu kuşları inşallah iyileştiririz. Ben hemen açıyorum. Gel. Şimdi içeriye girelim. Gir içeriye şöyle kuşlarımıza doğru bir bakalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kuşlarımızdan kırgın olanları biraz önce yakalamıştık. Onu tekrar elimize alalım. Böyle. Arkadaşlar, kuşumuzun biri bu. Kırgın. Ne yapacağız bilmiyorum. Umarım bir sorun olmaz. Ben buna bu yapmış olduğum ilaçlardan bir tanesini yutturacağım ama acır mı canı bilmiyorum. Aç gagana bakayım. Aç kuzum, aç. Ama incitmek de istemiyorum açıkçası. Şöyle açtık. Kınayla tedavisini yaptık. Bakalım inşallah işe yarar. İşe yaramazsa problem olur. Bakın gördüğünüz gibi yeni postalarımız. Güzel güzel. Burada besleniyorlar. Yavruları öbür tarafa alacağız. Buradaki arkadaşlar, şimdi ben yeniden beslemek için yem almaya gidiyorum. Benim boncuklarımı yavaş yavaş artık alıştılar. Yemlerini yiyorlar. Aç kalmışlardı. Güzelce beslenmelerini yapacağız. Biraz önce mucizevi ilaç kına ve şey karışımını, elma sirkesi karışımını güzelce şey yaptık, verdik. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, yavru olanlar, yavru postalar annelerinin peşindeler. Harika bir yağmur yağıyor. Evet dostlar, yemlemeleri bitti. Bizim civcivler, küçük minnak minnak yavrular, daha uçmamış, yeni buraya alışacak olan kuşlarımız. Bu kuşların yanında besleniyorlar. Anne ve babalarını biliyorlar. Ve bunun yanında asıl önemli olan şu.
Dünkü gösterdiğim o yavrular var ya, o yavruların son pozisyonunu size göstereceğim. Şimdi kapı açık, ışıktan dolayı kaçarlar diye korkuyorum. Bir bakalım yavrularımızın son hali nedir? Bu bir çift yavrumuz var. Gördüğünüz gibi yavrumuz canavar gibi, kursakları da dolu. Evet, demek ki anne ve babaları bakıyor. Öbürüne bakayım. Sanki bu erkek galiba, bunun kursağı daha da çok dolu. İncitmeyelim, hemen yerine bırakalım. Şimdi arkadaşlar artık yavrular, aşırı yavrular diyelim, burada kalacak. Bunun içerisinde anne ve babalarıyla ayrıca beslenecekler. Suyu ve yemi her zaman önlerinde fazlasıyla olacak. Öbürleri de burada. Zaten onlar kanatlılar. Her an uçabilirler. Ondan dolayı biraz rahatım. Bir bakalım. Arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim. Şimdi buradaki genç olan, daha ilk kez uçacak olanları uçum kümesine, burası eşhane olduğu için uçum kümesi olan yan tarafa koyacağız. Yan tarafta da seyreltilen kuşlar var. Onlar gidecek. Ve ondan sonra arkadaşlar eğitimlere başlayacağız. Türkiye Güvercin Federasyonu kayıtlı kuşlarımızı burada eğitmeye başlayacağız. Umarım arkadaşlar başarabiliriz. Artık bir maceraya daha başladık. Eğer başarabilirsek ne ala. Ne diyoruz? Bu yağmurun altında şuraya bir bakın. Volkan da burada. Volkan bir el salla. Bizim Dogo da yanında. Dogo ile çok iyi anlaşıyor ama bu ara huysuzluk ediyor. Ne diyoruz? Her şeye rağmen, bütün bu yağmura, etraftaki çamura rağmen, suya rağmen diyoruz ki videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve hepsinden önemlisi yorum yapmayı unutmayalım diyoruz ve yüzümüzü yağmura doğru dönüp videoyu burada bırakıyoruz. Hoşça kalın.